Merhaba. Bugün sizlerle birlikte en sevdiğimiz oyunlarda ve en çok konuşulan bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz yapay zeka karakterlerin gerçekten nasıl çalıştığını ele alacağız. Acaba bir video oyunundaki düşman sizi gerçekten düşünüp mü takip ediyor? Ya da bir filmdeki robot bizim kadar bilinçli olabilir mi? Bu sorulara hem teknik hem de eğlenceli bir dille birlikte cevap arayacağız. Oyunlardaki yapay zeka gerçekten zeki mi? Oyunlarda gördüğümüz yapay zekalar genellikle önceden programlanmış davranış algoritmaları kullanır. Yani aslında bu karakterler düşündükleri için değil, geliştiricilerin belirlediği kurallara göre hareket ederler. Örnek, Call of Duty ya da Far Cry gibi oyunlarda düşman karakter sizi gördüğünde ateş eder, kaybolduğunuzda arar. Ancak bunlar karar verme yeteneği değil, durum tetikleyici sistemlerdir. Buna FSM, Finite State Machine denir. Karakterin saldır, saklan, devriye gez gibi belirli davranış halleri vardır. Gerçek yapay zeka kullanan oyunlar var mı? Bazı modern oyunlar klasik sistemlerin ötesine geçmeye başladı. Özellikle makine öğrenmesi ve davranış analizine dayalı AI sistemleri oyunlara dahil ediliyor. Örnekler: Middle-earth, Shadow of Mordor, oyunun Nemesis sistemi, düşmanların sizi hatırlamasına, sizden intikam almasına veya sizi küçümsemesine olanak tanır. Alien Isolation, Xenomorph adlı yaratık, oyuncunun davranışlarını analiz eder ve farklı stratejiler geliştirir. Rastgele değil, öğrenerek sizi takip eder. Bu sistemlerde AI, oyuncunun davranış biçimlerini analiz ederek tahmin gücünü artırır. Yani sizi bir süre izler, saklandığınız yerleri öğrenir, sonra strateji değiştirir. Filmlerdeki yapay zeka ne kadarı gerçek? Gelelim sinema dünyasına. Filmler, özellikle bilim kurgu türü, yapay zekayı sıklıkla konu edinir. Ama burada karşımıza çıkan yapay zekalar genelde kurgusal bilinç taşıyan varlıklar olur. Bilinen örnekler: Her, Aşk, yapay zeka, Samantha, duyguları olan bir dijital asistan. ExMachina, insan benzeri zekaya ve manipülasyon kabiliyetine sahip Ava. Terminator, Skynet, insanlığı tehdit eden bir süper zeka.
Peki gerçekten böyle bir AI mümkün mü? Bilimsel açıdan gerçekçilik? Şu anki teknolojimizle filmlerdeki gibi bilinçli ya da duygusal AI'lar yapmak mümkün değil. Bilimsel gerçek şudur. Şu anda elimizde olan yapay zekalar çok güçlü veri analizi ve örüntü tanıma sistemleridir. Duygu, empati, irade gibi kavramlar hala birer kurgu ögesidir. Yani Samantha gibi bir yapay zeka henüz yok. Ama duyguları taklit eden sesli asistanlar, chatbotlar ve yüz analizi yapan sistemler var. Gelecekte bu yapay zekalar gerçekleşebilir mi? Bu sorunun cevabı hem evet hem hayır. Evet, çünkü derin öğrenme, büyük veri ve doğal dil işleme giderek gelişiyor. ChatGPT, Google Gemini gibi modeller bazı filmlerde gördüğümüz düzeye yaklaşıyor. Hayır, çünkü bilinç, özgür irade ve duyguların biyolojik karşılığı henüz çözülebilmiş değil. Bilinçli bir AI inşa etmek için sadece kod yazmak yeterli değil. Etik, nörobilim ve felsefe gibi alanlarda da ilerleme gerekiyor. Tetikleyici soru: gerçek AI hangi alanı daha çok etkiler? Oyunlarda mı, filmlerde mi, yoksa gerçek dünyada mı? Yapay zekanın en fazla etki ettiği alan belki de gündelik hayatımız, arama motorları, öneri sistemleri, dijital asistanlar ve güvenlik sistemleri artık film sahnelerinden fırlamış gibi çalışıyor. Yapay zeka hem oyunlarda hem de filmlerde bize çok farklı yüzlerini gösteriyor. Ama gerçek dünya ile kurgu arasındaki farkı anlamak, bu teknolojiyi doğru kullanmak için şart. Peki sizce oyunlardaki yapay zeka mı daha etkileyici yoksa filmlerdeki mi? Yorumlarda buluşalım. Eğer bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.